Biz böyle mi uyuduk?
Ee, mecburen. Sen böyle rahat yeri bulunca.
Toprak.
Leyla sabah sabah bir cırlama da.
Ay sen ne sinir bir adamsın ayol. Bazen böyle tek hücreli halinde nasıl çocuklaşabiliyorsun gerçekten anlamıyorum Toprak.
İdris nerede ya? Ne ara uyandı da çıktı bu çocuk?
Bilmem. Ben bir bakayım. Ha, bir de e, sana bir şey söyleyeceğim Toprak. Defne,
Leyla.
dünkü halini görseydin öyle bakmazdın Toprak.
Çok mu pişman olmuş?
Pişmanlık değildi Toprak. Perişanlıktı. Defne hayata küsmüş gibi.
Akıl cevap versene. Siz toprağımı delirtecek misiniz?
O zaten deli babaannem. Özel çabaya gerek yok.
En başta da sen delirttin adamı.
Ay ben ne yaptım be? Bak şu kızın haline. Asıl Toprak delirtti herkesi.
Toprağım ne yaptığını bilir. Kız cevap versene. Sen nereden gittin? O cicikçiye sevdalandın. Oy geldi içime fenalık. Peki cevap ver. Şimdi yiyeceksin kafana bastonu.
Aa yeter ama yol. Defne sen de takma kafana toprağı. Üzme kendini olur mu yengem? Değmez o tek hücreliğe.
Bu Habibe olayından dolayı konuşamadık ama sen ona bağırdığından beri Defne çok kötü Toprak.
Ben son söyleyeceğimi söyledim Leyla. Bu konuda benden bir şey yapmamı bekleme.
Haklısın. Daha fazlasını beklemek büyük hata olur değil mi Toprak?
İyi misin babacığım? Oğlum sen annenle servisi bekle, ben bir halanla konuşayım, olur mu?
Tamam baba.
Abim.
Seni çok üzdüm değil mi Fındık? Ben bunu hep yapıyorum değil mi?
Sen üzmedin.
Kandırma.
Kandırmıyorum. Asıl ben seni üzdüm. Öyle çıkıp gittim.
Benim tek endişem sizin üzülmeniz. Yoksa ben üzülmem abi.
Biliyorum.
Madem seni ben üzmedim. Sen niye böyle ağlaksın bakayım? Yoksa o herif... Ulan ben şimdi o herifi bulup...
Abim. Abim boş ver. Şimdi onu bulmana değil, yanımda olmana ihtiyacım var.
Ben hep yanındayım Fındığım, hiç merak etme.
Abim benim. Neyse. Ben işe gideyim artık.
Defne, o adamın yanında çalışma abi.
Abicim, idare edebilirim gerçekten.
Tamam git hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.